TKDK'dan proje vererek 4 etapta destek aldık. Bunu ilk başta bunun dışındaki bir tesisimizin modernizasyonu için kullandık. Daha sonra yeni bir tesisin kurulması için kullandık ki bu ihracata yönelik bir entegre bir tesistir. Daha sonra iki etapta da bunun içinde yenileme ve kapasite artırımı çalışmalarında bulunduk. 4 projemizin içeriği ilki yenileme projesi, bir sonrası yeni bir tesisin inşası ve ondan sonraki projelerimizde o tesisin içindeki makine ekipmanının yenilenip teknolojiyi yükseltme, kapasite artırma anlamında projelerdir. Toplam bu projelerimiz 2017'den itibaren gerçekleştirmiş olduğumuz 4 projede 16 milyon 800 bin TL civarında bir destek söz konusudur. Ama tabii bugünkü TL olarak karşılığı yaklaşık 28-30 milyon TL'yi bulmaktadır. Projelerimizin hazırlanmasında ihtiyacımız olduğu zaman, kendilerine müracaat ettiğimiz zaman bize iyi niyetle her zaman yol gösterici oldular. Ama biz de bu projeleri tam anlamıyla amacına uygun olarak bu yardımları kullandık ve nitelikli sayılabilecek bir kapasiteye eriştiğimizi ve bu destekleri tam anlamda tam yerinde kullandığımızı ve üretimimizi artırdığımızı ve ekonomiye faydalı olduğumuzu düşünüyorum.
Ciddi bir finansman desteği yapıyor. Bu da bizim yatırım yapmamızı kolaylaştırıyor. Üretimimizi artırmamızı daha kolay hale getiriyor. Ciddi bir finansman desteğidir. Tabii yani 80-100 kişi çalışandan bugün 250 kişi çalışana çıktık. İstihdamı da önemli ölçüde artırmış olduk ve kapasiteyi de önemli ölçüde artırmış olduk. Bugün bizim 3 tesiste yaklaşık 25-30 bin ton kabuklu fındık kırıyoruz ve 8 bin ton civarında bir ihracatımız söz konusu. Firma önemli bir ekonomi büyüklüğe ulaşmış durumda. İstanbul Sanayi Odası'nın değerlendirmesinde 5 yıldır Türkiye'nin üretimde ikinci 500 arasında yer almaktayız. Bu iş Anadolu'ya ölçeğinde değerlendirdiği zaman da ilk 500 içindeyiz. Bu bizim için gurur verici. Bizim ve paydaşlarımız için, çalışanlarımız ve birlikte iş ortağı olduğumuz firmalar için gurur verici. Bu büyüklükte, bu başarıda, bu kurumun da başarısını adını zikretmemiz gerekiyor. Evet, doğru söylüyorsun. Devlet desteğinden.
Böyle bir şey istiyoruz.
En nihayetinde şunu söylemek isterim. Yatırımcılara devletimizin önemli ölçüde destekleri var. Yeter ki yatırımcı arkadaşlarımız ciddi olsunlar, firmalarımız. Bu destekleri takip etsinler. Kendilerini projelerinde düzgün bir şekilde ifade edebilsinler ve projede ifade ettikleri projeler içinde gerçekleşmesi için çaba sarf etsinler.
Seni hiç alakadar etmez. Böyle bir şey istiyoruz.